Nil Prodüksiyon sunar.
Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Eser Reşit Haylamaz. Yöneten Yaşar Özdemir. Kurgu Soner Can. Müzikler Brian Keane ve Ömer Faruk Tekbilek. Gönül tahtımızın eşsiz sultanı Efendimiz. Artık kuşatma başlamıştı. O günün akşam vaktinde Sa'd İbni Ubade büyük bir incelik göstererek müminlerin yiyecek ihtiyaçlarını karşılamak için yük yük hurma gönderecekti. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, "Hurma ne güzel bir yiyecektir" buyuracak ve böyle kritik noktalarda ashabına sahip çıkanları takdir edecekti. Ertesi sabahın ilk saatlerinden itibaren de Beni Kurayza'ya hücum başlamıştı. Okçuları belli yerlere yerleştirmiş ve kuşatma içinde ashabını saflara ayırmıştı. Artık karşılıklı ok atışları o günün akşamına kadar devam edecekti. Günler günleri kovalıyordu. Kaleleri içinde yiyecek ve içecek stokları bulunduğu için kendilerini güvende hissediyor ve bir türlü teslim olmak istemiyorlardı. Bir noktadan sonra ise artık ümitleri kesilmiş ve tükenme noktasına gelmişlerdi. Direnseler de yapabilecekleri bir şey kalmamıştı. Bu gidişle tükenip gideceklerdi. Onun için içeriden seslenmeye başladılar.
Bırakın bizi! Sizinle konuşmak istiyoruz.
Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de olumlu cevap verdi.
Çok geçmeden aralarından Nebbaş İbni Kays dışarı çıktı ve Efendimiz'e doğru yürümeye başladı.
Beni Nadir'e yaptığın gibi bize de mal ve mülkümüzü alarak çoluk çocuğumuzla birlikte buraları terk edip gitme imkanı ver. Buna karşılık olarak da kanlarımızı bize bağışla ve kadınlarımızla çocuklarımızı da alıp buralardan gitmemize müsaade et. Silahlar dışında develerin taşıyabileceği kadar yükü alıp da gidelim.
Diyorlardı. Beni Nadir'den sonra köprünün altından çok sular akmıştı. Önceki iki kabilenin başına gelenler gözlerinin önünde cereyan ettiği halde ikinci kez anlaşmayı ihlal etmiş, otorite olarak kabullendikleri merciye savaş ilan ederek din düşmanlarıyla ittifaka girişmişlerdi. Halbuki onlar Beni Nadir'le aynı cürmü işlemelerine rağmen ikinci kez affedilerek Medine'yi müşterek savunma konusunda Efendimizle yeni bir anlaşma yapmışlardı. Efendimizin onlara yaptığı iyilik bunlarla da sınırlı değildi. O, Medine'ye gelinceye kadar bir Beni Kurayzalı asla bir Beni Nadirli'ye denk kabul edilmiyordu. Öyle ki Beni Nadir'den birisini öldüren Beni Kurayzalı'ya kısas uygulanırken aynı durumdaki Beni Nadirli sadece maddi müeyyide ödeyerek öldürülmekten kurtulmuş oluyordu. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem asırlardan beri devam eden anlayış gereği sosyal statülerindeki düşüklük sebebiyle sürekli ezilen bir topluluk iken onların elinden tutmuş ve Beni Kurayza'nın da diğerleriyle eş statüde olduğunu ilan etmişti. Şimdi tutmuş onlar pazarlarını düşmanın olduğu yere taşıyarak ve atlarıyla askerlerine yiyecek temin ediyor ve böylelikle Ahzab ordusuna lojistik destek veriyorlardı. İçeriden ve en kritik anda ortaya çıkan bir ihanetti bu. Huyey İbni Ahtab'a kucak açmış ve savaş suçlusu bir insanı aralarına alarak hep beraber meşru yönetime meydan okuma yarışına girişmişlerdi. Ayrıca Hendek'in öbür tarafında bekleyenlere mektup yazıyor ve son kez vurucu bir darbeyle yüklenip neticeye gitme konusunda Ahzab ordusunu cesaretlendiriyorlardı. Bu arada bir kısmı zaten müminlere arkadan saldırmış, hatta kadınlarla çoluk çocuğun üzerine yürüyüp Hendek'te mücadele verenleri aileleri açısından zaafa uğratmak istemişlerdi. Kılıçlarını çekmiş, sadaklarına yönelerek müminleri de arkadan ok yağmuruna tutmuşlardı. Bu arada ağızlarını da açmış, hakaretin her türlüsüne başvurur olmuşlardı. Bunların hepsi açıktan meşru yönetime isyan ettiklerini gösteren hareketlerdi ve onlar bütün bunları hür iradeleriyle yapıyorlardı.
Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu teklifi kabul etmedi. Kendi aralarında meseleyi iyice kararlaştırdıkları anlaşılıyordu ve hemen ikinci teklifi devreye soktular.
Öyleyse kanlarımıza dokunma, kadınlarımızla çoluk çocuğumuzu bize bırak ve develerin taşıyabileceği malları almadan gidelim.
Bu da kabul görmemişti. Resulullah'ın vereceği hükme razı olmaktan başka çareleri kalmamıştı. Başka bir çıkış yolu kalmadığını gören Nebbaş kaleye çaresiz geri döndü. Nebbaş gelip de aralarında geçen konuşmaları kendilerine anlatınca Kab İbni Esed kavmine şöyle seslenmeye başladı.
Ey Beni Kurayza cemaati! Vallahi de başımıza nelerin geldiğini hepiniz görüyorsunuz. Ben size üç tane seçenek sunacağım. Siz bunlardan dilediğinizi kabul etmekte hürsünüz.
Peki nedir onlar?
Diye sordular. Şunları söylemeye başladı tecrübeli lider.
Bu adama tabi olup onu tasdik edelim. Allah'a yemin olsun ki zaten onun Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber olduğu açığa çıktı. Kitabınızda özelliklerini gördüğünüz nebi o. Böylelikle sizler kanlarınızı, mallarınızı ve kadınlarınızı koruma altına almış olursunuz. Allah'a yemin olsun ki sizler Muhammed'in peygamber olduğunu bilip duruyorsunuz. Ona tabi olmaktan bizi alıkoyan şey, onun Beni İsrail'den değil de Allah'ın dilediği yerden, Araplardan gönderilmiş olmasına olan hasetten başkası değildir. Şüphesiz ki ben onunla aramızdaki anlaşma ve ahitleşmeyi de ihlal etme taraftarı değildim. Bütün bela, musibet ve uğursuzluğu başımıza şurada oturan uğursuz adam Huyey İbni Ahtap getirdi. Hem sizler buraya geldiği zaman İbni Cevvas'ın size söylediklerini hatırlıyor musunuz? O
Ben Şam gibi envai çeşit içki, mayalı ekmek ve hurma ürünlerini bırakıp da su, hurma ve arpadan başka bir şeyi olmayan bu beldeye niye geldim biliyor musunuz?
diye sormuştu. O zaman ona peki niye geldin diye sormuşlardı. Şöyle cevaplamıştı.
Şüphesiz bu şehirde bir nebi çıkacaktır. Şayet o çıkar da ben de ona sağ yetişirsem, ona tabi olur ve yardımcısı olurum. Ancak o benden sonra ortaya çıkarsa, sakın ola ki sizler ondan bigane kalmayın. Gidin ve ona tabi olup dostlarıyla yardımcıları olun. İşte o zaman sizler öncekiyle sonrakine birden ve iki kitaba inanan bahtiyarlardan olursunuz. Benden de ona selam söyleyin ve benim onu tasdik ettiğimin haberini verin ona.
Hadi gelin şimdi bizler de ona tabi olup onu tasdik edelim.
İşlerine gelmemişti ve
Bizler asla Tevrat'ın hükümlerini terk edemeyiz. Onu bir başkasıyla değiştiremeyiz.
diye homurdanmaya başladılar. Bunun üzerine Ka'b ikinci teklifini dillendirmeye başladı.
Madem bu teklifi kabullenmiyorsunuz, öyleyse gelin çocuklarımızla hanımlarımızı öldürelim ve kılıçlarımızı çekmiş yiğitler olarak Muhammed'le ashabının karşısına çıkalım. Böylelikle Allah Muhammed'le aramızda hükmünü verinceye kadar biz arkamızda endişe edecek bir husus bırakmamış oluruz. Helak olursak birlikte helak olur ve arkamızda üzüleceğimiz bir nesil bırakmayız. Şayet düzlüğe çıkıp da galip gelirsek, o zaman nasıl olsa başka kadınlar bulur, onlardan daha çok çoluk çocuk sahibi oluruz.
Normal şartlarda bunları söyleyecek adam değildi o. Belli ki gidişat tahmin ettiklerinin de ötesindeydi. Anlaşılan yaptıkları ihanetin karşılığı olarak ölümden başka seçenekleri yoktu ve Ka'b da gelecek musibeti en azıyla atlatabilmek için alternatifler üretiyordu. Ancak ne ilk ne de ikinci alternatif kabullenebilecekleri cinsten değildi. Onun için
Şu zavallıları nasıl öldürürüz? Hem onların olmadığı yerde yaşamanın ne anlamı var?
Diye itiraz ettiler. İkinci öneri de kabul görmemişti. Bu sefer Ka'b son teklifini açmaya başladı.
Madem önceki teklifleri kabul etmediniz, bari bunu dinleyin. Bu gece cumartesi gecesi ve Muhammed'le arkadaşları kendilerini güvende hissedeceklerdir. Gelin Muhammed ve arkadaşlarına bu gece ansızın saldırı verelim.
Yine homurdanmaya başladılar. Bulundukları yerden şu sesler yükseliyordu.
Cumartesi günümüze saygısızlık ederek bizden öncekilerin bugün de yapmadıkları fiilleri mi yapacağız yani? Daha önce buna teşebbüs edenlerin başına nelerin geldiğini, şekillerinin değişerek maymuna döndüklerini sen bizden daha iyi bilirsin.
Sanki her türlü teklife kapalı gözüküyorlardı. Ka'b da şaşkındı. Ne diyeceğini bilemiyordu. İşin doğrusu ilk defa hepsini aynı konuda ısrarlı ve kararlı görüyordu. Onun için şu tepkiyi verdi.
Sanırım içinizden hiçbiriniz anasından doğduğu günden bu yana hiçbir zaman bu kadar kararlı olmamış ve bu denli de ihtiyatlı davranmamıştır.
Meclisteki kasvet havası artarak devam ediyordu. Akla gelebilecek her türlü ihtimal mantık dışı bulunuyor ve bir türlü çıkış yolu bulunamıyordu. Derken Beni Kurayza ve Beni Nadir'e mensup olmayan ve onlardan daha yerleşik bulunan Hüzeyl kabilesinden Saye'nin oğulları Üseyd ve Salebe kardeşlerle bunların amcaoğlu Esed İbni Ubeyd ileri atılarak şunları söylemeye başladılar.
Ey Beni Kurayza cemaati! Allah'a yemin olsun ki onun Resulullah olduğunu sizler de biliyorsunuz. Onun sıfatı elimizdeki kitaplarımızda vardır. Ondan hem bizim hem de Beni Nadir'in alimleri hep bahsede gelmişlerdir. İşte bu da Cübeyr İbni Heyeban ile birlikte onların başında gelir. Bizim aramızdaki en doğru adamdır o. Ve vefat etmeden önce bize onun sıfatlarını bütün açıklığıyla bahsedip anlatmıştı.
Bu sözler de hoşlarına gitmemişti.
Biz Tevrat'ı bırakamayız.
Diyorlardı. İş iyice inada binmişti. Her şeye rağmen adamlar göz göre göre ve iradi olarak ölümü tercih ediyor, sonuçlarını bilerek her şeyleri olarak gördükleri dünyaları adına son adımlarını atıyorlardı.
Bu sırada devreye Amr İbni Suda girdi. Şöyle sesleniyordu onlara.
Ey Yahudi topluluğu! Sizler hiç yok yere Muhammed'le aranızdaki anlaşmayı feshettiniz. Ve böylelikle aranızda sözleşme adına bir şey kalmadı. Ancak ben daha önce de buna katılmadığım gibi bundan sonra da sizin bu anlamsız zulmünüzde size ortak olmayacağım. Şayet siz Muhammed'e tabi olmayacaksanız en azından Yahudi olarak kalın ve ona cizye vermeyi kabul edin. Gerçi bunu onun kabul edip etmeyeceğinden de emin değilim.
Bizler Arapların kelle başı bizden cizye almalarına razı olamayız. Bizim için ölüm bundan daha hayırlıdır.
Diyorlardı. Bu teklif de kabul görmemişti. Beni Kurayza üzerine öyle bir inat hakim olmuştu ki, önlerine cennete uzanan bir merdiven konulsa, bu inatlarının tesiriyle o merdiveni bile kullanmaktan uzak duracak, merdiveni de onu oraya yerleştireni de istiskal edeceklerdi. Bunu gören ve Beni Kurayza'dan ümidini kesen Amr,
Öyleyse ben sizlerden beriyim.
diyecek ve meclisi terk ederek kendi yolunu kendi iradesine göre belirleyecek bir adım atacaktı. Saye'nin iki oğlu ve Esed İbni Ubeyd ile birlikte kaleden dışarı çıkarken orada nöbet bekleyen Muhammed İbni Mesleme diye seslenecek, o da
Kim o?
Amr İbni Suda.
diye cevap verecekti. Tanıdığı bir isimdi ve faziletiyle düşüncelerindeki enginliği biliyordu. Aynı zamanda bu saatte aralarından çıkıp da gelebildiklerine göre bu adamlar hayır istikametinde irade beyanında bulunmuş ve imana birer kapı aralamışlardı. Bunun üzerine Muhammed İbni Mesleme önce ona geç dedi ve ardından da ellerini açarak şöyle dua etmeye başladı.
Allah'ım, kerem sahibi insanların yoluna çıkan engelleri ortadan kaldırma erdeminden beni mahrum etme.
İbni Suda'nın hedefinde Mescid-i Nebevi vardı. Geldi oraya ve sabaha kadar burada kaldı. Ertesi sabah herkes onu yine burada bulacağını düşünüyordu. Ancak o çoktan oradan çıkmış ve bir meçhule doğru yelken açmıştı. Durum gelip de Allah Resulüne anlatılınca, o öyle bir adam ki Allah Celle Celaluhu vefasından dolayı onu kurtardı buyuracaktı.
Nil Prodüksiyon sundu.
Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.